Sanırım hocayı bir ben öğrenci olarak düşünmemiştim. Sınıfın geri kalanı da hocayı öğrenci gözüyle bakıyordu ve haksız da değillerdi. Hoca çok genç olduğundan kesin torpillidir diye düşündüm. Sınıf çok sessizdi. Herkes hocaya bir değişik bakıyordu. Hoca sessizliği bozdu ve kendini tanıttı. yirmi iki yaşında ve Bartın'daydı. Herkes kendini bir bir tanıtı ve sıra bana geldi. Hocaya hala öğrenci gözüyle bakıyordum. Utangaç bir şekilde ayağa kalktım ve hocadan gözümü bir saniye bile ayırmadan kendimi uzunca tanıttım. Hocanın yüzüne bakınca onun da bana karşı boş olmadığını hissettim. Sınıfın geri kalanı da bunu anlayacak olmalı. Pür dikkat benle hocanın diyaloğunu dinliyorlardı. Kendimi başta özgüvensiz olarak hissetsem de hocanın bana bakışını görünce aniden özgüvenim tazelendi ve kendimi özel hissetmeye başladım. Zilin çalmasıyla ders bitti. Ben de hocama daha yakın olurum düşüncesiyle ne yapıp edip ön tarafa oturmalıyım dedim ve cam kenarı en öne gittim. Orada oturan çocukla konuşmaya başladım. Fakat çocuk beni kıskanmışa benziyordu ve yerini vermekte de pek niyetli değildi. Para teklif ettim fakat bunu da kabul etmedi. Ben de çocuğu zorla yerinden etmek zorunda kaldım, artık hocaya daha da yakındım. Ya da hoşlandığın kıza bir an durdum ve düşündüm. Bana bu şeyleri yapan neydi? Ben asla böyle birisi değilim de, bundan da emindim. Hocayı sevmekle kalmamış, üstüne üstlük aşık olmuştum. Karamsar bir şekilde düşüncelere dalmışken zil çaldı ve hoca aniden içeri girdi. Neden orada oturduğumu sorgular şekilde yüzüme baktı ve o bir saniyede sanki hayat durdu. Ve ilk adımı atmamı söyler gibi kulağıma fısıldadı. Ben de çok ciddi bir şekilde size daha yakın olabilmek için Ebrar hocam dedim. Hocayla birlikte öğrenciler çok oldu. Öğrenciler alkışlar, ıslıklar derken hoca çok sinirlendi. Ve başta ben olmak üzere tüm sınıf azarladı. O an öyle bir utandım ki ölmeyi bile tercih ederdim ve galiba yanlış sularda yüzüyordum.